Evet, bugünkü dersimizde de biyografi nedir, özellikleri nelerdir bir göz atalım. Biyografi herhangi bir alanda yaptığı çalışmalarla ün yapmış, adını duyurmuş kişilerin hayatının ele alındığı eserlere ne diyoruz? Biyografi diyoruz. Biyografi öğretici metin türlerinden bir tanesi arkadaşlar. Biyografi bazı kaynaklarda, hatta çoğu yerde yaşam öyküsü olarak da adlandırılır. Biyografide amaç ele alınan kişiyi tüm yönleriyle tanıtmaktır. Biyografi yazılmadan önce çok ayrıntılı bir şekilde araştırma yapılmalıdır. Kişinin, ele alınan kişinin yakın çevresinden, yazılı kaynaklardan, yaşıyorsa kendisinden arkadaşlar bilgiler toplanmalıdır. Biyografide neler vardır? Kişinin nerede doğduğu, çocukluğunun nasıl bir ortamda geçtiği, öğrenim hayatı, yaptığı işler, çalıştığı yerler, kişiliği, huy ve davranışları, başarılı olduğu alanlar, ortaya çıkardığı eserleri ya da ürünleri biyografide anlatılır. Biyografi kronolojik bir sıraya dayanmalıdır arkadaşlar. Yani doğumundan ölümüne kadar olan şeyler sırasıyla anlatılmalıdır biyografide. Biyografi öğretici bir metin olduğu için dil göndergesel işlevdedir. Aynı zamanda dili açık, sade ve yalındır. Herkesin anlayabileceği bir şekilde yazılır biyografiler. Biyografiyi yazan kişi tarafsız olmalıdır. Kendi duygu ve düşüncelerini metne katmamalıdır. Aynı zamanda tarafsız olduğunu bilgi, belge, tanık ve kanıtlara dayandırmalıdır. Yani biyografide mutlaka kaynakça olmalıdır. Kanıtlara yer verilmelidir, fotoğraflara da yer verilebilir. Kişi dedik, tüm yönleriyle tanıtılır dedik. Aynı zamanda biyografide arkadaşlar, kişi, ele alınan kişi kendi alanında çalışma yapmış diğer kişilerle de karşılaştırması yapılabilir. Benzerlerinden farkı, üstün özellikleri ya da zayıf özellikleri dile getirilebilir. Biyografide aslında zaten az önce söylemiştik. Kişi nesnel bir yaklaşımla yazar eserini, öznelliğe hiçbir şekilde yer verilmez demiştik zaten.
Kişinin, biyografide kişinin dış dünyası anlatılır. İç dünyası yani çok da nesnel bir şekilde anlatılamaz. Neden? Ele, eseri bir başkası ele aldığı için kişinin iç dünyasını çok da iyi tanıyamaz, değil mi? Bilemez. Araştırsa bile bu objektifte olmayabilir. Ama dış dünyası, yani okuduğu yerler, yaptığı çalışmalar ve benzeri özellikleri daha rahat anlatılır ve daha objektif olabilir, daha nesnel olabilir. Burada bu metinde öğreticilik amaçlanır demiştik. Bu yüzden metnin diline, üslubuna çok dikkat edilir. Biyografilerde daha çok açıklayıcı anlatıma başvurulur. Ama yer yer öyküleyici ve betimleyici anlatımdan da yararlanılır. Bu biyografi örnekleri arkadaşlar tarihçiler için bence belgesel niteliktedir. Neden? Çünkü bir tarihçi, mesela diyelim ki günümüzde yaşayan bir tarihçi herhangi bir konuda ele aldığı e, konuyla ilgili araştırma yapmak istiyorsa biyografik nitelikteki eserlere başvurabilir. Biyografiden o kişinin tecrübelerine başvurur, o kişinin yaşadığı dönemdeki olaylara da tanık olabilir eser aracılığıyla. Bu eserin divan edebiyatındaki karşılığı tezkiredir. Aynı zamanda tercüme-i hal olarak da bilinir. Biyografiler yazım tekniğine göre üçe ayrılıyor arkadaşlar. Bilimsel biyografi, biyografik roman ve nekroloji. Bilimsel biyografi, az önce özelliklerini söylemiştik aslında. Çeşitli belgelere, araştırma ve incelemeleri, incelemeleri kullanarak yazılan eserlere bilimsel biyografi diyoruz. Daha çok nesnel olan, tarafsız bir tutumla yazılan biyografilerdir bunlar. Biyografik roman ise ünlü kişilerin, yani ele al, tanınan kişilerin hayatından yola çıkılarak oluşturulmuş romanlara biyografik roman diyoruz. Bir de nekroloji var. Nekroloji, ölen ünlü bir kişinin ölümünün ardından, yani yakın zamanda ölümünün hemen ardından gazete ve dergilere yazılan yazılar. Otobiyografi, monografi var. Otobiyografide kişi kendi hayat öyküsünü anlatır. Monografide de herhangi bir konu ya da kişinin herhangi bir yönü, yani tek bir yönü ayrıntılarıyla ele alınır. İnceleme yazısı da diyebiliriz. Tek yazı deriz. Neden? Çünkü kişinin tek yanı ya da herhangi bir konunun tek yönü ele alınır monografide.
Özgeçmiş var. Özgeçmişin bir diğer adı C V. Bu genellikle iş başvurularında kullanılır. Kişi kendini tanıtmak, becerilerini anlatmak amacıyla, e, kurum ve kuruluşlara verilmek üzere, e, bir yazı yazar. Buna C V diyoruz. Bir de portre var. Kişinin karakteristik özelliklerinin, yani diğerlerinden farklı özelliklerinin, belirgin özelliklerinin yazıldığı edebi yazılar. Eğer kişinin sadece dış görünüşü ele alınıyorsa bu portre fiziki portre deriz. Kişinin sadece hayalleri, duyguları, fikirleri, yani iç özellikleri, ruhu anlatılıyorsa ruhi portre, portre deriz. Bu kadar.